Arkası da gidiyor.
Evet arkadaşlara göster.
Bana beş mi? Bir saniye.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Hot Wheels aksiyon setimiz var. Şimdi onun kurulumunu yapacağız. Emir'le beraber oynayacağız. Hadi Emir açalım onu.
Tamam ben buradan.
Aç bakalım. Açtık. Ne var içinde acaba?
Aa.
Arkadaşlar kızakları çıktı içinde.
Ha?
Aç bakalım Emir onları.
Ha?
Tamam. Çok güzel. Onlar, onu da çıkar.
Aa.
Tamam. En son arabası kaldı.
Baba bu nasıl çıktı?
Dur ben çıkartayım şimdi onu da. Şöyle yapıyoruz.
Oo!
Vay, arabası da var Emir.
Evet ben de alayım. Bu ne baba?
Hadi onu kuralım artık Emir.
Ya.
Şöyle yapacağız sanırım oğlum.
Ha bak yıkı kılıç. Bu yıkı.
Kılıç, kılıca benziyor.
Evet kılıç. Annesi.
Şöyle takıyoruz Emir. Tamam. Birinci parçamızı taktık.
Tamam. Tamam.
Şimdi buradan fırlatacağız böyle, dönecek dönecek. Öbür tarafa uçacak Emir.
Burada döndü baba. Şöyle döndü döndü bak.
Kızağına geçiriyoruz.
Evet dön bak.
Dönecek şimdi bak, göreceksin.
Baba, baba, hey, hey.
Efendim?
Bak bu şey bekle.
Kilitli.
Evet, o da
Tamam. Üçüncü parçamızı takıyoruz. Takacaksın. Şöyle yapalım.
öyle, öyle yıkatıyorum diyeyim.
Zaten döndüreceğiz Emir şimdi.
Öyle. Döndüreceğiz.
Evet.
Öyle. Hı.
Tamam.
Oy.
Bunu da taktık.
Tamam. Şimdi
Şimdi bunu buradan şöyle yapıyoruz Emir sanırım. Tamam mı? Şöyle.
Şuraya geçireceğiz.
Baba böyle oldu.
üç yüz altmış derece.
Böyle.
Evet, üç yüz altmış derece dönecek.
Evet. Şimdi bana.
Evet, yaptın Emir.
Evet. Evet. Asmaz durdu. Asmaz durdu. Asmaz.
üç yüz altmış derece döndü değil mi?
Evet. Bir daha yapalım.
Hadi koy bakalım.
Bir daha yapalım şöyle.
Hadi yapalım.
Ay koydu. Çünkü şöyle doli, oli, oli.
Yola koy arabayı.
Koydu.
Getir. Evet. Emir öğrendin sen bu işi artık.
Ama
Oyunu daha eğlenceli yapalım mı?
evet.
Şimdi oraya bir tane kova koyalım.
Ne?
Tamam mı?
Tamam.
Senin araban buradan uçtuğunda kovanın içine düşsün, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım. Koy kovamızı oraya.
Tamam.
Koy oraya.
Koydum.
Tamam hadi bakalım bir deneyelim. Ona göre uzaklığını ayarlarız, tamam mı?
Tamam. Uh-oh.
Yavaş oldu.
Hı.
Koy bakalım. Evet. Kovanın içine düştü.
Evet.
Hadi bakalım şimdi bir daha.
Anne ben isteyeceğim.
Hayır. Bak sana bir şey diyeceğim. Emir.
Hı?
Bak arabanın çıkış yönü kovaya doğru değil.
Hı.
Onları eşitlemen gerekiyor.
Hı.
Onları eşitlemezsen kovaya düşmez.
Şunu.
Evet bak eşitleyelim şimdi, tamam mı? Hadi sen geç pistin başına.
İşte.
Şimdi şu şekilde düzeltiyoruz. Tamam mı? Düzelttik ya. Bak tam kovanın önüne düşecek şekilde.
Tamam.
Hadi bakalım bir deneyelim. Pisti fazla oynatma.
Uh-oh.
Bir, bir kere daha dene hadi. Ters koyuyorsun arabayı.
Oy nerede koydun?
Yanlış koydun.
Ben de zannedin.
Aa, üstünden gitti. Sendeyiz Emir.
Hı?
Uh-oh.
Uh-oh. Ay.
Nasıl uçuyor gördün mü araba?
Evet.
Şimdi koyuyorsun yavaşça. Hadi bakalım. Koy. Evet, çok güzel.
Ay.
Evet, işte bu.
Evet.
Kovanın içinde göster arkadaşlara. Kovanın içindeyken göster.
Ha?
Tamam arkadaşlar, aldı Emir. Bir daha dene hadi. Bir daha almadan kovanın içindeyken arkadaşlar görsün nasıl girdiğini.
Tamam. Ay, bu kolay gitti.
Boşa gitti, evet. Hadi bakalım.
Ve boşa. Hı.
Koyuyoruz pistimize tekrardan arkadaşlar. Hayır, olmadı. Öncelikle pistini düzeltmelisin Emir. Pistini, pistini, pistini. Hayır, pistini düzelt. Evet, tam kovayla karşılıklı olsun.
Hı.
Uçtuğunda kovanın içine girecek şekilde.
Hı, arkası da içi gidiyor.
Evet arkadaşlara göster. Nasıl girdi kovanın içine? Hadi bakalım bir daha.
Ama öyle ne oldu bir daha?
Çok eğlenceli.
Çak. Evet, ben hiç sanmadım.
Hadi bir daha, bir daha, bir daha.
Tamam.
Aa, kova düştü. Arabayla kova kaza yaptı. Çarpıştılar Emir.
Evet, tamam, kovada.
Kaza oldu. <laughs>
Evet, evet, videosu.
Evet. Bu sefer girdi arkadaşlar. Aa, Emir düştün. Dikkatli ol. Hadi al bakalım arabanı kovanın içinden.
Evet, ben bir baya.
Evet. Emir kovanın içine bu sefer düşürdü arkadaşlar.
Artık, artık, artık düştü.
Düştü, evet. Aa, bu sefer girmedi Emir. Arkadaşlar, biz bugünlük oyunumuzun ve videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünkü oyun çok eğlenceliydi ayrıca, değil mi Emir?
Yakıtı bunu unutmam.
Tamam, Emir diyor ki like atın, abone olmayı unutmayın diyor arkadaşlar. Emir, bugünkü oyunumuz çok eğlenceliydi ama değil mi?
Evet.
Biz çok eğlendik arkadaşlar.
Evet, çok koydum.
Evet, buradaki arabayı kovaya düşürmeye çalıştık. Çok eğlenceli bir oyundu bizim için. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye.